Başbakan Davutoğlu'nun Bahçeli'nin Tunceli ziyaretine yönelik eleştirilerine Milliyetçi Hareket Partisi'nden Meral Akşener yanıt verdi. Meclis Başkan Vekili Akşener, Davutoğlu'nu Öcalan'a terörist demeye davet etti. Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinden.
Şimdi buradan Sayın Davutoğlu'na seslenmek istiyorum. O hani meydan okudu ya. Yüreği yetiyorsa, cesareti varsa, yiğitse Diyarbakır Bağlar Mahallesi'nde böyle bir kürsüye çıkıp Abdullah Öcalan bebek katilidir, İmralı canisidir ve teröristtir diyebilmesini bekliyorum.
Kürsüye çıktı, o da başbakana seslendi. MHP İstanbul Milletvekili Meral Akşener, biz Tunceli'ye gittik sıra Davutoğlu'nda dedi.
Ben şimdi Sayın Davutoğlu'na biz kendimizi ispatladık kardeşim. Şimdi yiğitsen, yüreğin yetiyorsa ben Sayın Davutoğlu'nu Salı günü meclis kürsüsünden Oslo'da yapılan görüşmeleri açıklamaya davet ediyorum.
Akşener Partisi MHP İstanbul İl Başkanlığı tarafından düzenlenen 3. Bölge Genişletilmiş İstişare Toplantısında konuştu. Alevi açılımı üzerinden Davutoğlu'na yüklendi.
Dinime söven bari Müslüman olsa. Hadi bakalım Diyanetten pay ayırın, hadi bakalım cemevlerini caminin yanına eşdeğer koyun da görelim. Buradan meydan okumak kolay. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başbakanının yiğitliği, cesareti, delikanlılığı neymiş saygılar sunuyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu ise Adana'daydı. Davutoğlu'nun Yalova'da Cumhuriyet Halk Partili belediyenin ağaçları kesmesine yönelik eleştirilerine